Bulut döndü mü?
Daha ortada yok dede.
Bulut akıllı çocuktur. Bir yere kaybolmaz, merak etme.
Annesi bütün gün bir oğul bulduk, bir oğul kaybettik diye ağladı durdu.
Olur mu öyle şey? Gizlenmiştir bir yere. Senin öfkenin yatışmasını bekliyordur. Merak etmeyin, gelir.
Senden atını istemeye geldim dede. Yağmurlu'nun o tarafa bir bakayım diyorum. Orada kaybolmasından korkuyorum. Oralar çok tehlikeli.
Al tabii, al. İstersen ben de geleyim seninle. Yalnız gitme o tarafa.
Sağ ol, sen yorulma.
Nereye kızım?
Hiç. Dumanla gezeceğiz biraz.
Fazla uzaklaşmayın.
Tamam.
Bulut! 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 Bulut!
Uf, yürümekten ayaklarım acıdı Duman. Yoksa sen keklik misin, he? Gel benim kekliğim, gel. Bulut.
Şşt Maysa, seni duyacaklar.
Duyacaklar mı? Kimler?
Bizimkiler işte. Beni arıyorlar.
Sade onlar mı seni arıyor sanıyorsun? Herkes seni arıyor.
Ya sen?
Ben senin nerede olduğunu biliyordum ki. Sana ekmek ve peynir getirdim. Geyikli mağaraya gidiyordum. Oradaydın değil mi?
Evet ama kimseye söyleme, tamam mı?
Neden Bulut?
Çünkü biraz daha gizlenmeliyim.
Ama herkes seni çok merak ediyor.
Hangi yüzle döneceğim? Bir çuval inciri berbat ettim.
Annen de çok üzgün. Bütün gün bir oğul bulduk, bir oğul yitirdik diye ağladı. Bir oğul bulup bir oğul yitirmek ne demek Bulut?
Boş ver, sonra anlatırım. Hmm. Sağ ol ekmek için. Açlıktan ölecektim. Maysa, Bu gece ben mağarada kalacağım. Bana battaniye getirir misin?
Gel işte, beraber gidelim.
Hayır! Seni geyikli mağarada bekleyeceğim. Sakın kimseye orada olduğumu söyleme. Yoksa seninle bir daha konuşmam.
Bulut! Bulut!
Kim var orada? Üf Duman, nereye gittin sanki? Niye yalnız bıraktın beni?
Git buradan. Ha! Ho! Ha! Burası benim mağaram. Burası benim mağaram. Ho! Hu! Ha! Dede?
Ne? Dede mi?
Hani kimseye söylemeyecektin?
Ben söylemedim ki. Gerçekten.
Maysa bir şey söylemedi. Ben onu takip ettim.
Ama ben hep arkama bakmıştım.
Hadi çocuklar, gidiyoruz.
Ben gelemem dede. Çok utanıyorum.
Hadi uzatma da gel. Herkes seni çok merak etti. En çok da baban.
Ben sadece ona yardım etmek istemiştim. Ben de büyüklerin yaptıkları işleri yapabilirim. Bütün gün koyunların yanında boş boş oturuyorum.
Ah çocuk, hiç boş oturmak olur mu? Sen sürünün başında durmasan kim bilir koyunların başına neler gelir. Biliyorsun, bizim en önemli varlığımız onlar.
Öyle de bu işi herkes yapabilir.
Ama çobanların en iyisi olabilirsin. O zaman bütün oba ve baban seninle gurur duyar.
Sahi mi?
Ama iyi bir çoban olmak zannettiğin kadar kolay değil Bulut.
İyi çobanlar çok güzel kaval çalmalı. Öyle değil mi dede?
O da var tabii.
Göreceksiniz. Çobanların en iyisi ben olacağım ve en güzel kavalı ben çalacağım.
Hadi bakalım, şimdi gidelim. Annenle baban seni çok merak ediyor.
Bulut!
Seni aramadığımız yer kalmadı. Neredeydin?
Onu ben buldum. Değil mi dede?
Öyle, öyle.
Kiraz! Günseli! Koşun, Bulut geldi!
Eyvah, babam geliyor.
Korkma.
Yo, korkmuyorum.
Seni çok merak ettik Bulut.
Gerçekten mi?
Bulut.
Affet baba.
Bizi öyle korkuttun ki.
Dede! Dede! Dinle bak. Nasıl?
Biraz daha çalışman gerekiyor.
Dinle bak Bora abi. Ay, bir dakika, bir dakika bak şimdi olacak. Nasıl?
Saz çalsan.
Olmaz. Benim kaval çalmam gerek. Göreceksin bak nasıl güzel çalacağım.
Uf, biraz dinlensene Bulut.
Olmaz. Bir haftada çok yol aldım. Çok az kaldı. Şimdi şunu dinle bak.
Dinlemeyeceğim. Yoruldum artık Bulut.
Ama bak şimdi olacak.
Bu sesten çok usandım artık.
O kadar kötü olamaz.
Kötü çalmıyorsun. Ama benim biraz dinlenmem gerek. Biraz uyuyayım. Sonra dinleyeceğim, tamam mı?
Bak bak bir şunu dinle. Ama bak bir dakika şimdi olacak.
Aa! Aa! Susun artık, susun. Ee, susun. Yeter, başım ağrıdı. Hey, bunlar da ne böyle?
Bunlar ne ki? Daha içerisi çilek dolu.
Burası harika çilek kokuyor. Her yerde çilek var. Yaşasın! Çok, çok güzel kokuyor. Hemen Bulut'a haber vermem gerek.
İçerideyken kayayı neden kapattınız ki? Ben gelmesem nasıl dışarı çıkacaktınız?
Bulut, ben de sana haber vermeye gelecektim. Burada o kadar çok çilek var ki.
Biliyorum Maysa. En son kalanı da şimdi topladım.
Bütün kış tek bir gün bile çileksiz kalmayacağız.
Hepsini topladık, hepsini.
Ama ben anlayamadım. Çilek yaz meyvesi değil mi? Nasıl topladınız ki?
Çileklerimiz.
Hey, onlar bizim. Bırakın.
Dikeni çok kötü batıyor.
Uf, elimi çok acıttı.
Ben de tutamıyorum.
Ne yapacağız? Bütün çileklerimizi bitirecekler.
Buldum. Bulut, kavalın nerede?
Burada. Ne yapacaksın?
Bak şimdi görürsün. Kirpi, çilekler.
Maysa! Oldu! Oldu!
Kirpi mi geldi?
Dinle, bak!
Çok güzel.
Babamın hemen dinlemesi gerek.
Hadi gidelim.
Ama ben utanırım Maysa.
Neden utanacaksın ki?
Ne bileyim, utanırım işte.
Ee, ne olacak öyleyse?
Sen de benimle gelir misin?
Tamam. Oh!